Gezdim Anadolu'yu, yollar uğrağım oldu. Denildi bana oynatmış olmuşsun deli. Ne zaman ziyarete gelsem gözlerim dolu. Kastamonu İnebolu cezaevi uğrağım oldu. Dertliyim, derdimi söyledim, dinlemez oldun beni. Çektim bunca hasretin, içimde oluştu sancı. Almışsın oğul cezayı, artık salmazlar seni. Kastamonu İnebolu cezaevi uğrağım oldu. Ateşin özünde yandım, bende kül mü kalacak? Dereden su taşımakla bu ateş mi sönecek? Mevsimler tek tek gelip geçti, yaz mı olacak? Kastamonu İnebolu cezaevi yavrum, uğrağım oldu. Pansiyon kiraladım İnebolu'da denize yakın. Karadeniz coşmuş, dalgalar gelir akın akın. Bürküldü içim, içinde yarıya bakın. Kastamonu İnebolu cezaevi yavrum, uğrağım oldu. Kale burcuna seyrettim İnebolu, Karadeniz'i. Geçirdiğim hayatın sonuna geldim, olmuşum halime razı. Ciğerim yanıktır, yanık yanık çaldım kavalı. Kastamonu İnebolu cezaevi yavrum, uğrağım oldu. Mazhara dokunmayın, dokundukça duyarsınız acı bir ah. Yerde insan, gökte melekler bu halime dediler eyvah. Bütün yardımlar senden olur ancak ya Reb, ya İlah. Kastamonu İnebolu Öğretmenler Evi uğrağım oldu. Bütün mahkumlara hediye ediyorum. Cenab-ı Allah bütün mahkumlara sabırlar versin, saygılarımı sunarım. İyi günler dilerim.